Herkese merhaba, ben Mert Onar, İzmit doğumluyum. Hatay İskenderun'da öğretmen olarak bir özel kurumda görev yapıyordum. Deprem gecesinden bahsetmek istiyorum size, bir de arkasından olanlarda. Okullar tatil olduğundan dolayı ben memleketime geri dönmüştüm, İzmit'e buraya. Bundan sonra tabii buradaki işlerimizi de hallettikten sonra çalışmak için geri İskenderun'a geri dönmem gerekti. O yüzden hani otobüsüme bindim. Gece orada indim saat 3.30 3.50 civarlarında. Sonra evime girdim. İşte üstümü değiştirdim. Yattım, uzandım yatağıma derken kafamı koymamla beraber o acı anı yaşamak zorunda kaldık. Korkudan, panikten ne yapacağımı tabii ki bilemedim başlarda ama sallantı esnasında işte dolaplardan eşyalar düştü, tabak çanak kırıldı derken hani Allah'tan daha yeni gelmişim. O yüzden bir sıkıntı olmadı. Yani bir bel çantam vardı hazır. Cüzdanım içindeydi, kimliğim içindeydi. Bir onu hemen kapabildim. Üstüme de artık bir tane yağmurluk buldum, ne bulduysam bir tişört bir yağmurlukla yaklaşık 10-15 saniye içinde dördüncü kattan kendimi aşağı atabildim. Yani merdivenlerden <laughs> indim de. Hay. Ondan sonra işte yağmur derken hala sarsıntılar devam ederken baktım etrafıma, hadi dedim bizim buralar iyi. Yani bir sıkıntı yok. Binalarda çatlak falan görmüyorum. Dedim herhalde kalan taraflarda böyledir ama tabii ki o depremin korkusundan dolayı çok fazla bir yere gidemedim. O yakınlarda bir ateş yaktılar sağ olsunlar. Onun etrafında birazcık durduk. Ondan sonra işte arkadaşlarımı aradım ulaşmak için fakat biliyorsunuz ulaşılamıyor. Saat 5.30-6 sularına doğru burada orada bulunan arkadaşlarımdan bir tanesi beni aradı, buraya gel yanımıza diye. Ben de yavaş yavaş o tarafa geçmeye başladım. Sıkıntı şu ki ben ve benim evimin çevresinde yani hiçbir sıkıntı görmedim ben binalarda falan ama ana yola doğru çıktık mı özellikle Pac Meydanı'na doğru ve adliyenin karşısında binaların yerle bir olduğunu gördüm ve insanların çığlıkları mesela asıl oralardaydı. Kimisi annesi için bağırdı, kimisi babası için, evlatları için, yani herkes AVM tarafına doğru, bu tarafa doğru gidiyordu. Benim arkadaşım bu tarafta kalıyordu. Ben bu tarafa doğru gidiyordum.